Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir P U B G videosu ile karşınızdayım. Evet, şu an aşağı inmiş bulunmaktayız. Evet, yine silah bulamadık. Evet, yine bir pompalı. Pompalı bula bula var ya. Bir A K falan bulsaydık ya da M dört. Güzel olacaktı. Şaşırmıyorum, yine pompalı. Güzel. Güzel, M dört yüz on altı çok güzel. Evet, şu an hiç kimseyi göremiyorum. Evet. Tamam, bunu indirdik. Bekle kardeşim. Bot muydun lan? Yok, Arap. <clears throat> Kar doksan sekiz çok güzel. İyi bir başlangıç yaptık be. Evet. Yine hiç kimse yok. Yine sessizleşti etraf. Orada birisi var beyler. Orada birisi var da tutmadı bombayı. Dur. Bekle. Geleceğim yanına. Neredesin oğlum ya? Aga saklanma. Saklanmadan oyna. Bak burada bir yerde birisi var. Sesini duyabiliyorum. Evet, gördüm. Botmuş lan. Bot uğraştırdı beni. <sighs> Evet, yine yollardayız. Her zamanki gibi. Şu köprüyü hiç sevmiyorum ya. Kaç kez öldüm burada. Adam bir pusuyor, bir çıkıyorlar dört kişi karşımda. Hiç şansımız olmuyor ama bakalım. Şu an çıkmazsa önüme çok güzel olacak. Hop. Lan çok yakına düştü ha. Lan. Manyak yakına düştü. Aga neredesiniz be? Vallahi dolaşa dolaşa sıkılıyorum beyler ya. Evet, duyuyorum seni. Hadi görüşürüz kanka. Oğlum yumrukla var ya, yumrukla öldürürüm seni ha. Bir kişi daha var orada. Neredesin? Gel bakalım. Evet Arap kardeş, seni de götür gönderdik.
Nerede lan bu millet? Vay üç kağıtçı yukarıda saklanıyormuş. Ben diyorum ses duyuyorum ama yumrukla geberteceğim seni. Geber lan. Ağzın ortasına vurdum mu geberirsin. Üç kağıtçıya bakın ya. Yukarı girmiş saklanıyor. Evet. Lan. Aa, öldü zannettim durdum lan. Zeki. Güzel. Dur bekle aslan parçası dur. Bot lan galiba bu da. Aynen. Aynen bu da bot. Boş boş durduğuna göre. Ya, yakıtım az kaldı ha. Şöyle bir yakıtımızı dolduralım beyler. Evet birini gördüm. Çok güzel. Çok güzel. Geberdi. Şu yakıtı bir fulleyim. Hemen gazlıyorum. Evet güzel bir drop. Bakalım ne. İşte bu. Lanet olsun A U G. En sevdiğim. Uçacağım lan buradan. Lan çıkamadım. Allah kahretsin. Orada biri var mıydı ya? Ha bak burada bir yerde birkaç kişi var. İnşallah tepede değildir. Yok, evin üstü temiz galiba. Ses de duyamıyorum. A U G mermisini yardıracağım. Gel, gel bakalım. Gel bakalım. Tamam. Tamam kanka, seni de yolladık. Başka yok mu lan? Yok galiba ya. Aynen şu an temiz etraf. Oyunum hep dolaşmayla geçti anasını satayım.
Hadi beyler, hadi çıkın önüme ya. Hadi be. Allah sıkıldım abi, öldürmem gerekiyor benim ya. Öldürmeyince sıkılıyorum. Hiçbir şey yok. Evet, şu an gördüm birini. Kaçma lan. Heh. Tamam, bunu da indirdik. Abi bu yirmi beş kişi nerede ya? yirmi dört kişi nerede anasını satayım ya? Allah Allah, yine boş. Hiç kimse yok. Evet, duydum sesinizi. Duydum. Kaçma, sakın kaçma. Niye boş boş bekledin anlayamadım. Abi keşke saldırsaydım be. Saldırarak ölmek daha güzel. <laughs> Duyuyorum seslerini. Dur. Önüme bir çıksa derken çıktı. Önüme bir çıksa derken çıktı. Ulan ne istesem ol- oluyormuş. <laughs> Bir kişi daha var sanki. Bir kişi daha var. Neredesin lan? Ş- Evet, gördüm seni. Al, olan az önce karşımdaydın. Kaçma. Tamam. Bu hemen geberdiğine göre tek kişiydi. Evet, şimdiye kadar on üç kilimiz var. Bakalım yirmi yapacak mıyız? Hiç zannetmiyorum yapacağımız. Yok. yirmi olmaz. yirmi çok zor. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Aynen. Neredesin? Şans. Hep karşıma çıkıyorlar. Anlamadım ki. Şu uzaktakiler biraz zorlayacak gibi hissediyorum. Bir kişi daha var. Nerede bu? Dur. Ulan yanlışlıkla silah. Lan lan. Oo. Yani orada durmasa, sıksa ben şarjör değiştirirken beni indirebilirdi. Tamam, sen de git kanka. Kaldı altı kişi. Yok, yirmi kill imkansız. Şu an birbirlerini yiyorlar. Abi öldürmeyin birbirinizi. Durun ben geliyorum ya. Biraz bekleyin daha. Ha. Lan yemedi. Kanka tut şunu. Güzel. Yedi bu sefer.
Başka, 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 başka göremiyorum hiç kimseyi. Şurada bir yerde beyler. Bak şu karşıda bir yerde. Lan, lan. Allah'ım, arkadan vurmuş. Şimdi, ah. Canımı indirdi. Lan oğlum sakin olun lan. Allah Allah, sağdan soldan sıkıyorlar, anlamıyorum ki. Bekle lan, seni haşlayacağım. İki kişi kaldı, bakalım iki kişiyi alacağım diye tahmin ediyorum. Neredesin? Vallahi ölmedi. Hadi. Allah'ım ya Rabbim, ölmedi ya, deli olacağım. Ha. Püh, kaçtı adam. Tamam. Alan gelmiş. Kanki neredesin ya? Mahmut. Vay Mahmut'a bak be. Mahmut'u indirdik. Mahmut baygın galiba. Arkadaşın nerede lan Mahmut? Nerede lan o? Karşıda şurada şu olmasın mı? Aynen. İşte bu be. Birinciyiz arkadaşlar. Müthiş bir maç yaptık şu an. Evet, iki bin altı yüz kırk altı hasar vermişiz. Daha fazla olsaydı çok çok güzel olacaktı. İşte olmadı. Şans. yirmi, yirmi kill yine yapamadık. Çok güzel. Arkadaşlar bugünlük videonun, videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.